Selamünaleyküm arkadaşlar. E, merhaba öncelikle. E, uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu alçıpan duvar nasıl yapılır? Ölçüleri nasıl alınır? Hangi tip malzemeler kullanılır? E, nereden başlanır? Şimdi arkadaşlar burada e, L şeklinde bir duvar yapacağız. E, biz bunun ölçülerini nasıl alacağız? Şimdi onu gösteriyorum. Elimizde bir lazer terazimiz var. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu duvarla sıfır yapıyoruz. Lazeri bir santim içeriden işaretliyoruz. Lazerin olduğu yere duvar U malzemesini vidalayacağız. Duvar U malzemesi arkadaşlar birazdan göstereceğim size nasıl bir şey olduğunu. bir santim buradan içeriden bırakacağız. Neden? Çünkü alçıpanla bu sıfır olacak ve daha sonra ek yerine bant, el bantı çekeceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar bu da diğer duvar. Burada da bir kapı yeri bırakacağız. Arkadaşlar burada da bir kapı olacak. Ee, aşağı yukarı kapımızın genişliği yetmiş beş santim. Ee, tam bu, bu istikamette bir tane taş duvarımız var. Ee, bu taş duvardan bir on santim kaçtık. Ee, yetmiş beş santim içinde bir tane kapı yeri bırakacağız. Ee, şimdi devam ediyoruz.
Açtı.
Bu elimde görmüş olduğunuz duvar U malzemesi. Yani çerçeve diyebiliriz. Bundan çerçeveyi oluşturuyoruz. Ee, duvar U malzemesiyle çerçeveyi oluşturuyoruz. Sonra içine e, belli aralıklarla duvar C'leri yetmiş beş santim. Ee, arkadaşlar şimdi bu alçıpan işinde profil e, ölçülendirmelerinde e, milimetre e, diye sürekli kullanıyoruz. yetmiş beşlik yani yetmiş beş milimetre. Yani bu arkadaşlar yedi buçuk santim aslında bunun kalınlığı. E, biz buna yetmiş beşlik diyoruz. Bu elimde gördüğünüz deliksiz profil, e, herhangi bir çıkıntısı yok. Tam olarak U'ya benziyor. U şeklinde. Bunun adı duvar U. ellilik, yetmiş beşlik ve yüzlük olarak var bu piyasada bulunuyor. Burası yetmiş beşlik, burada kafi olduğu için ben bu malzemeyi getirdim. Şimdi arkadaşlar bu malzemeyi nasıl kesiyoruz? Şimdi ben bunu ölçüyorum. Ne kadar kesmem gerekiyorsa. İşaretlediğim karşılıklı aynı yeri kesiyorum. Şöyle büküyorum. Gördüğünüz gibi bu şu anda buraya tamamen kesmenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yaptınız mı tamamdır.
Biraz yaklaştır Muhammed. Biraz yaklaştır. Şimdi arkadaşlar bu kolon biraz yamuk. Yani üst taraftan iki milimetre içeri doğru duruyor. Biz ama neye uğrayacağız? Biz teraziye burada uyamayız. Niçin? Duvar bu defa oradan e, yamuk olur. O yüzden bir iki milim zaten çok da problem değil. İçeriden yapıyoruz. E, tam duvardan bir alçıpan payı içeriden yapıyoruz malzememizi. Ahmet şeyi getir, matkabı getir delelim. Tak fişini. <clears throat> Ver bana. Sen bana ver. Evet, tam kamerayı buraya göre ayarla, ortaya göre. Şimdi arkadaşlar elimde yedi buçukluk uç var sağlam olması için. Ama sekiz buçuk olması gerekiyor. Böyle daha iyi, duvara sıkışacak ve daha sağlam olacak.
Böyle sanayi ön koltuğu
Şimdi arkadaşlar bununla deliyoruz. Bu kırıcı değil, darbeli değil. Bu kırıcı arkadaşlar. Çok güçlü bir matkap.
ön koltuk daha
Bununla deliyoruz.
ha, evde
Fazla köşeye delmeyin arkadaşlar.
bunda özellik.
Kirişe, kolona zarar vermeyin. Yapabildiğiniz kadar içeri doğru delin.
Yani
Evet, çekiçle dübelimizi çakacağız. Bu profili böyle ee, kırk santim arayla deliyoruz aşağı yukarı.
Var. Ya. Bilmiyorum ki abi işte bir şey Hı.
Mesafeyi de ayarlıyoruz.
Ne dedim mi? Ödediysen
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sekizlik dübel.
Tamam, nasıl ödüyor? Plakası plakası varsa veririm, hallederim.
Sıkıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Dur Muhammed. Evet, şimdi e, profilimizi koyduk. İki profilimizi koyduk arkadaşlar. E, bu açıyla gönyeye aldık. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karşıya gönye koyuyoruz. Gönye ne tarafı gösteriyorsa o kadar sürüklüyoruz arkadaşlar. Şu anda tam gönyede. Gördüğünüz gibi karşı duvarda lazer oldu.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bizim kapının önünde araba var da kasa inecek oraya bir söylesen de.
Hangisi?
Fiorino var ya.
O bizim mi ya?
Ha, sığınak yazıyor üstünde.
Evet, profillerimiz yavaş yavaş dönüyor. Muhammed karşı tarafı yapacak. Evet, Muhammed vidaları atıyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar çerçevemizi hazırladık. Şimdi şu aşağıdaki profilimiz geliyor. Tam bitiş noktasından kesmiyoruz. İki sağlı sollu e, hafiften yani profili kesip yukarı kıvırıyoruz. E, yukarıdan inen, bu yukarıdan tam köşeye gelen parça arkadaşlar mutlaka duvar C olmalı. Çünkü köşe çok darbe alan bir yer. Burası köşemiz. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi terazi, lazer terazimiz tam karşı duvardan, daha önce işaretlediğimiz yerlerden tam olarak kırk beş çapında geliyor. Arkadaşlar bu köşe dikmemiz bu şekilde içine girecek. Bunun içine girecek. Karşılığa parçamız bu karşı duvar. O da gelip buna vidalanacak şu şekilde. Onu da buna vidalayacağız. Evet, şimdi Muhammed kayıtları atıyor. Yani dikine olan parçaları. Normalde bu iş iki çeşit yapılıyor. Ee, bir alçıpanı dikey vidalayabiliyorsunuz. Bir de yatay vidalayabiliyorsunuz. Ben burada yatay uygulamayı yapacağım. Neden? Çünkü yatay daha çok sağlam oluyor. Ee, çatlama, hareket şeyi daha az. Daha sağlam. Ee, hem profil profilde elli santimde bir atıldığı için daha sağlam oluyor. Belki bir tane profil fazla gider ama iş sağlam olur. Ee, ama Türkiye'de yapılan standart işlerde arkadaşlar altmış santimde bir şu parçayı altmış santimde bir atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu parçanın mahiyetine gelince bakın bu parça içeri doğru kıvrılıyor. Görüyor musunuz? İçeri doğru kıvrılıyor. Ama arkadaşlar bu parça gördüğünüz gibi kıvrılmıyor. Bu kıvrılmıyor. Yani bu parça duvar U. Bu parçada hem delik var. Elektrik tesisatı ve su tesisatı için delik bırakmışlar. Hem de böyle C şeklinde içeri döndüğü için buna C diyorlar böyle arkadaşlar. Bunlara elli santimde sabitliyor Muhammed şu anda. Siz de öyle yapacaksınız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Muhammed hemen hemen dikeyleri bitirmek üzere. Şimdi bu tarafa gelince, bu tarafı yapmadan önce biz bu tarafın duvarlarını vidalayacağız. Neden? Çünkü daha kolay olur. İçerisi olduğu için böyle daha kolay vidalarız. Ee, vidaladıktan sonra buraya alçıpan gelecek bunun üstüne. Sonra biz buraya bir tane daha profil vidalayacağız. Sonra bu tarafa doğru arkadaşlar yapacağız. Yani buranın duvarını da yapacağız.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar dübellerimizi attık. Neden? Duvar yıkılıp düşmesin diye böyle dübel atıyoruz. Şimdi arkadaşlar başınıza gelebilir. Burası da alçıpan ve bunun arkasında arkadaşlar profil yok. Yani bunu geçici, geçici olarak bunları vidaladık. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu geçici olarak vidaladığımız bu parçayı arka tarafını, duvarı burayı keseceğiz. Ee, yani eğer siz bu duvarı kesmeyecekseniz o zaman şöyle yapmanız gerekiyor. Mesela şuradan bir parça kesiyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafa bir metal parça koyuyorsunuz. Buradan iki metali birbirine vidalıyorsunuz ve bu sağlam olmuş oluyor. Ama biz öyle bir şey yapmayacağız. Niçin? Çünkü bizim zaten bu alanda kapımız var. Ee, kapımız olduğu için arkadaşlar kapı için kesilen yerden biz profilleri koyup sağlamlatacağız.
Başka bir yer yok mu?
Evet, şu anki durum budur. Konuyla alakalı olarak yazabilirsiniz. Size soracağınız sorular olursa dönerim. Evet arkadaşlar, köşemiz. Şimdi gördüğünüz gibi üste bir tane alçıpanı koyduk ve profilimizin tam olarak köşesiyle sıfırlandı. Şimdi Muhammed buraya bir tane daha U vidalayacak. Tavan C yok. Duvar C vidalayacak bir tane daha. Yukarıdan aşağıya kadar bir tane daha C vidalayacak. Uzun. Muhammed uzun uzun oldu. Ucundan biraz daha keseceğiz. Evet. Evet. Muhammed şu anda. Muhammed ters koyuyorsun. Çevir. Evet arkadaşlar. Şu anda U'yu da koyduk. Evet. Vidalıyoruz. Arkadaşlar arkadaki profile vidalanacak. Şuna yani. Buradan vida atacağız. Arkadaki profili. Bakın arkadaşlar bu videoyu iyi izleyin. Bana şöyle olmadı, bunu nasıl yaparız diye aynı şeyleri sormayın arkadaşlar. Değil mi Muhammed?
Evet.
Evet. Bir dakika, Muhammed bir el sallamak istiyor size. Evet, Sezer Bey'in de selamı var.
Evet. Muhammed ellileri sabitliyor. Şimdi diğer duvarı bitirdik bu taraftan. Bu, bunu bitirdikten sonra bu buraya kadar devam ediyor alçıpan. Üstüne bu profili vidaladık. Şimdi bu taraf devam ediyor. Şimdi tam e, şurada bir yere alçıpanın başı denk geliyor. Yani iki buçuk metre. Orayı tam ortalayacağız. Arkadaşlar buraları sabitliyoruz. elli santim tam. Arkadaşlar elli santim tam profilin burasına denk geliyor. Yani şu köşeden, dipten buraya elli santim gelecek. Eğer arkadaşlar alçıpanı dikey koyuyorsanız o zaman burası tam altmış santim. Tam şu noktaya geliyor altmış santim. Yani öteki profilde yüz yirmi santim oluyor. İki alçıpanın birleştiği nokta tam şu çizgi oluyor arkadaşlar. Dikey koyarsanız eğer. Ama biz yatay koyuyoruz. elli elli koyuyoruz şu anda. Ek yerlerine gelince arkadaşlar bu şekilde iç içe geldi mi tamamdır. Yani burada süpürgeliği kesmeye gerek yok. Bu şekilde bir atlama yapabilirsiniz. Yukarıda boru var. Yine onu da atlama yapabilirsiniz. Çok büyütülecek bir mevzu değil. Ee, evet. Düşme Muhammed. Evet arkadaşlar. Umarım videom size yardımcı olur. İşinizi görür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstte bir alçıpanı vidaladık arkadaşlar. Alta da vidaladık bir tane. Ortası kırk iki santim civarında bir şey geldi. Onu da kesip yerleştirdik. Böyle gördüğünüz gibi. Ee, ek yerleri burada. Burada. Buraya bant çekeceğiz.
Vallahi galiba iki yüz tane var yani.
Şimdi arkadaşlar alçıpanların ek yerlerinde biz şimdi burayı kestik ya. Burası arkadaşlar keskin oldu.
Ya iki yüz var galiba.
Burada macun çatlama yapar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Bunu hafiften şöyle, şimdi size nasıl göstereyim? Şöyle mesela. Bunu arkadaş böyle kesiyoruz, tamam mı? Bu şekilde daha sağlam olacak arkadaşlar ve çatlama yapmayacak. Böyle bunu kesiyoruz arkadaşlar.
Evet. Aynı şekilde burayı da keselim. Burası neresi arkadaşlar? Bıçakla kestiğimiz nokta. Şimdi arkadaşlar bunu yaptığımız için buraya macun girecek. Hem alçıya yapışacak hem buna. Burası çatlama yapmayacak arkadaşlar. Sağlam olacak. Şimdi buralara derz bantı gelecek daha sonra. Derz bantını tam ortalıyoruz arkadaşlar. Üstüne macun çekiyoruz.